Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle değerli konut vergisini konuşacağız biraz. Çünkü malum yirmi Şubat iki bin yirmi altı tarihine kadar değerli konut vergisine, e, tabi mükelleflerin bu beyannameyi verip, e, herhangi bir cezai duruma düşmemeleri gerekmektedir. Aslında değerli konut vergisi kaç yıldır uygulanan bir vergiydi. İlk çıktığında da çok ciddi anlamda bir tepki, e, verilmişti insanlar tarafından. Sonra bir düzenleme yapıldı, biraz esnetildi yasa. Bu esneklikten sonra da aslında değerli konut mükellefin sayısı da çok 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 azaldı. Ancak iki bin yirmi beş yılında, e, gayrimenkul rayiç değerlerinde çok ciddi bir artış yapıldı. Herkes takip etti bunu. E, bu yüzden de özellikle iki bin yirmi altı yılında, e, emlak rayiç değerleri, yeni emlak rayiç değerleri uygulandığı için ve çok ciddi anlamda zam geldiği için değerli konut vergisine tabi taşınmaz sayısı da çok ciddi anlamda arttı. Yani belki iki bin yirmi beşte, iki bin yirmi dörtte bunları binlerle ifade ediyorduk. Ancak, e, bu sene yapılan zamlarla beraber İstanbul üzerinde söyleyecek olursak on binlerce değerli konut, e, vergisine tabi gayrimenkulün olduğunu rahatlıkça söyleyebiliriz. Bu yüzden önemli bir husus ve cezai duruma düşmemek için mutlaka yirmi Şubat'a kadar beyanname verip ondan sonra ödeme sürecini geçmeniz gerekmektedir. Şimdi çok kısaca biraz bilgi vereceğiz. Ee, bilgileri maddeler halinde sıra net vereceğiz ki insanların aklında herhangi bir karışıklık olmasın. Biraz önce söyledik, yirmi Şubat'a kadar beyanname vereceğiz. Beyanname verirken iki bin yirmi altı yılı için konuşuyoruz. on yedi milyon yedi yüz on bir bin liranın üzerinde bir rayiç değeri olan meskenler için vereceğiz arkadaşlar. Bu sebeple, e, sahip olduğunuz meskenin, e, rayiç değerini mutlaka belediyeden öğrenmeniz lazım. Eğer on yedi bin yedi yüz on bir bin liranın üzerindeyse beyanname veriyorsunuz ama bunun altındaysa herhangi bir beyanname vermenize gerek yok. Yine eğer sahip olduğunuz mesken tek meskeninizse, e, değerinin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Siz konut, değerli konut vergisine tabi bir mükellef değilsiniz. Beyanname vermenize gerek yok. Yine başka bir husus arkadaşlar. Meskeniniz on yedi milyon yedi yüz on bir bin liranın üzerinde bir rayiç değere sahip olsa bile, eğer o mesken tapuda mesken olarak gözükse bile, konut olarak gözükse bile fiiliyatta iş yeri olarak kullanılıyorsa siz değerli konut vergisine tabi bir mükellef değilsiniz. Değeri hiçbir önemi yok. Siz beyanname vermek zorunda değilsiniz. Vergi ödemek zorunda değilsiniz. Ancak buranın iş yeri olarak kullanıldığını mutlaka resmi belgelerle ispatlamanız lazım. Buradaki en önemli belge de mevzuatta da açıkça yazıyor. Özellikle orada belediyede buraya ait çevre temizlik vergisinin ödendiğine dair kaydınızın mutlaka bulunuyor olması lazım. Eğer diğer şartlarda taşıyorsanız ve orası iş yeri olarak kullanılıyorsa siz değerli konut vergisine tabi mükellef değilsiniz. Arkadaşlar eğer değerli konut vergisine tabi Taşınmazda, meskende hissedarsanız herkes hissesi oranında vergiden sorumlu. Ancak eğer iştirak halinde bir mülkiyetiniz varsa müşterek ve müteselsilen bu vergiden sorumlusunuz. Bu ayrımı mutlaka gözetmeniz gerekmektedir. Vergi dairesine nasıl başvurucu yapabileceğinize dair teknik bilgiler Vergi Dairesi'nin Gelirli İdaresi Başkanlığı'nın internet sitesinde bulunmaktadır. Lütfen orada ek formlarla başvuru yapabilirsiniz ya da mali müşavirlerden yardım alarak işinizi daha sağlama almış olursunuz diye düşünüyoruz. Arkadaşlar, değerli konut vergisini örneğin siz iki bin yirmi altı yılında bir yer aldıysanız değerli konut e, vergisine tabi bir yer olsa bile siz onun vergisini ödemek zorunda değilsiniz. Daha doğrusu size herhangi bir vergi çıkmaz. Ancak eğer siz bir e, değerli konut vergisine tabi bir taşınmazınız varsa yirmi Şubat'tan önce satsanız bile siz mutlaka e, o yılki değerli konut vergisinden sorumlu olacağınız için mutlaka beyanname verip bunun vergisini ödemek zorundasınız. Ama aldığınız yıla ilişkin değerli konut vergisi ödeme zorunluluğunuz bulunmaktadır. Size herhangi bir değerli konut vergisi ilk aldığınız yıl için çıkmamaktadır. Bunu e, unutmamakta fayda bulunmaktadır. Arkadaşlar, değerli konut vergisine konu bir istisna da şu: eğer taşınmazınız e, yeni inşa edilen bir taşınmazsa ve kiraya verilmiyorsa e, satıldığı tarihe kadar siz değerli konut vergisinden istisnasınız. Yani e, herhangi bir değerli konut vergisi ödemek zorunda değilsiniz. Değeri on yedi milyon yedi yüz on bir bin lirayı geçse bile. Arkadaşlar, şimdi şöyle bir yanlış anlaşılma var. Ee, eğer e, rayiç değer on yedi milyon on yedi milyon yedi yüz on bir bin liranın üzerinde ise, örneğin yirmi milyonsa yirmi yirmi milyon T L üzerinden değerli konut vergisi ödenir gibi yanlış bir e, düşünce var. on yedi milyon yedi yüz on bir bin liranın üzerindeki kısımdan sadece siz sorumlusunuz. Orada da oranlar var. O oranlarla sorumlusunuz. Yani on yedi milyon yedi yüz on bir bin liraya kadar istisna var. Örneğin yirmi milyon liralık bir meskeniniz var ve tek taşınmazınız değil. Ee, biraz önce de söyledik. Eğer tek taşınmazınız varsa zaten istisnai bir durum var. Vergi ödemiyorsunuz. Taşınmazınız diyelim ki yirmi milyon T L. Siz on yedi milyon yedi yüz on bir bin lirayla yirmi milyon T L arasındaki farkın vergisini ödüyorsunuz. Yoksa sizin ödeyeceğiniz vergi yirmi milyon T L üzerinden kesinlikle hesaplanmıyor. Arkadaşlar, değerli konut vergisi mükellefiyseniz, yani eğer böyle bir taşınmazda malikseniz veya hissedarsanız ödeyeceğiniz vergi de değişecektir. Eğer tek malikseniz zaten tüm vergiden siz sorumlu olacaksınız. Ancak müşterek mülkiyet varsa hisseniz oranında buradan sorumlu olacaksınız. İştirak halinde bir mülkiyet var ise de değerli konut vergisinden tüm iştirak halindeki mülkiyet sahipleri müşterek ve müteselsilen sorumlu olacaklar. Dolayısıyla vergiyi müşterek ve müteselsilen ödemek zorunda kalacaklar.
Arkadaşlar, değerli konut vergisiyle ilgili nasıl beyanname verileceğine dair vergi dairelerinin sitelerinde e, özel tablolar hazırlanmıştır, formlar hazırlanmıştır. Onları doldurarak e, bu beyannameleri verebilirsiniz. Oranlar da yine ödenecek değerli konut vergisine ait oranlar da kademeli olduğu için her taşınmaz için ayrı ayrı hesaplanması gerekmektedir. Arkadaşlar, değerli konut vergisini ödediğiniz zaman bu yaptığınız ödemeyi, yani ödediğiniz vergiyi siz gelir vergisine mahsup edebilirsiniz. Arkadaşlar, konut, değerli konut vergisine konu matrah, daha doğrusu rayiç değer belirlenirken hangi tarih esas alınmalı diye ciddi bir tartışma var. Meslektaşlarımız da tartışıyor, mali müşavirler de tartışıyor ama e, biraz önce de söylemiştim. Şimdi sizinle YouTube videomuzda bir tane link paylaşacağız. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın linki. Gelir İdaresi Başkanlığı'na ait bir link. Burada açık açık her şey yazıyor. Özellikle bu linkteki e, metnin sekizinci sayfasını mutlaka okuyun. Burada açıkça diyor ki eğer e, değerli konut vergisi iki bin yirmi altıda ödemeniz için iki bin yirmi beş yılındaki rayiç değerin on beş milyon yedi yüz dokuz bin T L'yi aşması lazım. Yani sizin iki bin yirmi size ait olan taşınmazın, konutun daha doğrusu meskenin iki bin yirmi beş yılındaki rayiç değeri on beş milyon yedi yüz dokuz bin T L'yi aşarsa siz iki bin yirmi altının yirmi Şubat'ına karşı bu konuyla ilgili vergi beyanı vermek zorundasınız. Bu hususu lütfen gözden kaçırmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, e, videomuza Gelir İdaresi Başkanlığı'nın linkini de koyacağız. Lütfen orayı mutlaka güzelce okuyun. Orada hesaplamanın nasıl yapılacağı da açık açık yazılıyor. Birden fazla değerli konut vergisine tabi taşınmazınız varsa hangi şekilde hesaplanacak, hangisi muaf olacak, bunların hepsi çok güzel bir şekilde belirtilmiş orada. Lütfen mutlaka o videoyu izleyip düzgün, doğru bir beyanname verelim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.